Canım kardeşim. Çiftçi kardeşim.
Uyanın, güneş doğdu.
Bugün tatil. Biraz daha uyumak istiyorum baba.
Hayır, uyumak yok. Çiftçi dediğin güneşle beraber kalkar. Bugün hep beraber bahçemizi ekip biçeceğiz.
Bir kere de benim işime yarayacak bir şeyler yapsanız ne iyi olur. Çiftçilik de nereden çıktı?
Neden çiftçilik?
Artık kendi sebzelerimizi kendimiz yetiştireceğiz.
Marketten, pazardan alıyoruz ya baba.
Yine oralardan almaya devam edeceğiz. Ama sizin doğayı tanımanızı, ona iyi davrandığınız zaman size neler verebileceğini öğrenmenizi istiyorum. Ayrıca dalından kopardığınız bir domatesin tadı çok daha güzeldir. Hadi kalkın, kalkın. Önce kahvaltıya, sonra hep beraber bahçeye. Evet. Herkes hazır olduğuna göre önce toprağı havalandırmamız gerekiyor.
Toprağı niye havalandırıyoruz? Toprak çok mu bunalmış?
Yeni tohumlarımızı ekmeden önce toprağı bel veya kürekle böyle açıp aldığımız toprağı bırakıyoruz. Böylelikle hem suladığımızda suyun toprağın derinliklerine gitmesine yardımcı oluyoruz, hem de toprağı yumuşatmış oluyoruz ki ektiğimiz tohum rahatça büyüsün.
Galipçim seni duyan da 40 yıldır çiftçilik yapıyor zanneder.
Herkes hazırsa hadi başlıyoruz. Çiftçiler iş başına.
Üf, bu kızlar da çok beceriksiz. Ben en iyisi kendime uyuyacak gölge bir yer bulayım.
Bunlar tohum. İşte fasulye tohumları. Şunlar da biber tohumları.
Bunlar domates fideleri. Bunlar da salatalık fideleri.
Ben biliyorum. Tohumlar büyüyor, önce fide oluyorlar.
Evet, sıra geldi ekim yapmaya.
Ne ekeceğiz baba?
Domates, biber, patlıcan.
Maydanoz, nane, tere.
İlk tohumu kim atmak ister?
Ben atmak istiyorum.
Hayır canım kardeşim, ben istiyorum.
Hepimize yetecek kadar tarlamız var.
Mine, tohumları toprağa at bakalım. Müge, Müge de sular. Anlaştık mı çocuklar?
Anlaştık.
Galip Bey işini çok ciddiye aldı. Çok titiz. Bir mühendis gibi çalışıyor. Lale Hanım'ın da Galip Bey'den kalır yanı yok. Tek tek onca fideyi dikiyor. Müge suyla oynuyor diye çok neşeli. Oh, ne güzel eğlence buldu.
Niye bekliyorsunuz çocuklar?
Domateslerin çıkmasını.
Bir sürü kırmızı kırmızı domatesimiz olacak.
Hemen olmaz ki domatesler.
Ya!
Siz nasıl 2 günde büyümüyorsanız tohumların da büyümesi için zaman geçmesi gerekir.
Tabii onları her gün sulamayı da unutmamalısınız.
Peki buraya ne ekersek ondan bol bol olacak değil mi?
Evet. Bol bol ürün alacağız. Belki de pazarda fazlasını satarız.
Bahçede çok güzel çalıştınız. Ödül olarak da pasta hak ettiniz.
Çok güzel bir pasta. Nefis. Neden yemiyorsun? Yemeyeceksen ben yerim.
Bir şey düşünüyorum.
Ne düşünüyorsun?
Pastanı bitir de bahçeye çıkalım.
Piknik mi yapacağız?
Hayır, pasta ağacı.
Pasta ağacı mı?
Evet, babam toprağa ne ekersek ondan bir sürü olur dedi. Pastayı toprağa gömeceğiz ve bir sürü pasta veren pasta ağacımız olacak.
Yine neler karıştırıyorsunuz? Hı? Sanki birazdan başıma kötü bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum. Çocuklar, itfaiyeyi arayın.
Ne kadar da büyük ağaç oldu.
Pastalar nerede?
İşte pastalar. Ne güzel, rengarenk pastalar.
Meyveli olanlar benim olsun.
Hepsi bizim. Harika.
Git. Git dedim buradan. Seni bir elime geçirirsem.
Çok güzel.
Ne kadar da lezzetli.
Hiç bu kadar güzel pasta yememiştim.
Benim karnım ağrımaya başladı.
<laughs> Çok komik oldun.
ha. Bana gülmek ne demekmiş?
<laughs>
Hiç olur mu öyle şey? Pasta ağacı diye bir şeyi ilk defa senden duydum.
Bence bal gibi de olur.
Canım kardeşim, senin bu hayal dünyana hiç aklım ermiyor. Pasta ağacı olmaz.
Olur olur.
Seni pasta ağacı ile birlikte baş başa bırakıp kitap okumaya gidiyorum canım kardeşim.
Sence de pasta ağacı olmaz mı? Bence oyuncak ağaçları da olur.
Saçmalama Mine, ne pasta ağacı ne de oyuncak ağacı olur dersem bana inanmayacak ki. Mine'nin hayal dünyası bu, ne diyeyim.
Beni bu evde kimse anlamıyor. Ben bir sürü oyuncak bebeğim olsun istiyorum.
Ben de onlarca renkli kalemim, defterim olsun istiyorum. Böylece kalemlerim, defterlerim hiç bitmez.
Babanın da arkadaşları olsa ne güzel olur değil mi?
Ben kucak kucak elektronik oyuncağım da olsun isterim.
Her oyuncağımızı toprağa dikeceğiz. Kocaman oyuncak ağaçlarımız olacak. Yaşasın!
Benim neden oyuncak ağacım yok?
Ne ağacın olsun istersin?
Mesela oynamayı çok sevdiğim tenis topu ağacı olabilir.
Tamam, sen hemen tenis toplarından getir. Toprağa dikelim. Sular ağaç olmasını bekleriz.
Sen hala burada ne yapıyorsun canım kardeşim?
Hiç. Sen nereye gidiyorsun ablacığım?
Annem beni bakkala yolluyor. Sen de gel benimle.
Yok, sen git. Biraz daha işim var. Annem ve babam için de ağaç dikebilirim. Örneğin... <laughs> Annemin en sevdiği saatten ve babamın çok sevdiği Cep telefonundan artık yüzlerce olacak.
Uyuyup kalmışım. Cep telefonumu gören var mı çocuklar? Lale, telefonumu gördünüz mü?
Ben de kol saatimi bulamıyorum. Benim kol saatimi gören var mı?
Ben senin kol saatini görmedim.
Ben de senin telefonunu görmedim. Müge, kol saatimi gördün mü?
Benim de cep telefonum kayıp.
Kol saatimi çok seviyordum.
Cep telefonunu almak için çok para biriktirdim.
Durun, bir dakika. Galiba ben kimin neden aldığını biliyorum.
Nasıl yani?
Beni takip edin.
Şimdi de güzelce üstüne toprak atıp sonra da bol bol su verdim mi tamamdır. Babamın cep telefonu ağacı, annemin de kol saati ağacı olacak.
Dur kızım, sakın yapma.
Gitti canım telefonum.
Güzel kızım, bırak o küreği elinden.
Hadi lütfen bebeğim.
Son anda Lale Hanım'ın kol saati, Galip Bey'in de cep telefonu toprağın altına gömülmekten kurtuldu. Mine bu. Hayal dünyası çok zengin. Aslında bir balık ağacı olsa ben de balıkları höpür höpür yesem.